Atma ve özellikleri. Yayı gerdikten sonra yayın ucu yaya dik olacak şekilde anlık olarak yukarı kaldırılıp tekrar ilk konumuna geri getirildiğinde yay üzerinde bir dalga parçası oluşturulur. Anlık oluşturulan bu dalga parçasına atma denir. Yayın ucu yukarı kaldırılıp tekrar denge konumuna getirildiğinde baş yukarı atma oluşturulur. Yayın ucu aşağıya indirilip tekrar denge konumuna getirildiğinde baş aşağı atma oluşturulur. Yayın ucu aşağı yukarı kaldırılıp bu iki hareket ara vermeden sürekli tekrarlanırsa periyodik dalga üretilir. Bir atmanın başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki uzaklığa atmanın genişliği denir. Atmanın genişliği ikinci durumda da baş aşağı olan atmanın genişliği de bu şekilde gösterilir. Atmanın ilerlemesi. Atmaların yönü oklardan faydalanılarak bulunur. Okun gösterdiği yönde, okun önündeki kısımda dalga yukarı doğru titreşir. Okun gösterdiği kısmın arkasında ise atma aşağıya doğru titreşir. Yayılma doğrultusuna bakıldığında genişlik, atmanın genişliği, atmanın genliği, sağa doğru ilerleyen bir atma, oka baktığımız zaman okun önünde atma yukarı doğru, okun arkasında ise aşağıya doğru, denge noktasına doğru titreşecektir. Baş aşağı olan atma ise okun ilerleme doğrultusuna baktığımızda denge noktasından okun ön tarafında oka doğru titreşecek, arkası ise denge noktasına doğru titreşecektir. Periyodik atmada ise orta nokta denge noktasına dikkat edilerek yukarıda kalan kısımda baş yukarı, aşağıda olan kısım ise baş aşağı olarak düşünülür. İkisi de sağa doğru hareket ediyor diye düşüneceğiz. Buna göre denge konumuna baktığımızda baş yukarı diye düşündüğümüzde üst kısmı okun gidiş yönünde ön taraf yukarı doğru, okun arkasında kalan kısım ise denge noktasına doğru titreşecek.
Baş aşağı olan kısımda ise sağa doğru ilerlediği için okun ön tarafı oka doğru, arkası ise denge noktasına doğru titreşecektir. Atmaların girişimleri ise güçlenmesi, baş yukarı ve birbirine zıt yönde gönderilen iki atma karşılaştıklarında birbirine zıt, genlikleri farklı, birbirine doğru hareket halinde olan atmalar karşılaştığında birbirlerini güçlendirir, yeni bir genlik oluşur. Ve genlik ikisinin toplamı kadar bir değere sahip olur. Birbirinin üstünden geçtikten sonra L geçer, aynı genlikte devam eder. K da sağ tarafa kendi yoluna devam eder. Zayıflaması ise aynı yay üzerinde biri baş yukarı, diğeri baş aşağı olacak şekilde zıt yönlü iki atma oluşturulur ise atmalar karşılaştıklarında birbirlerini zayıflatırlar. Büyük olandan küçük olanı eklediğimizde çıkaracağız demektir. Yeni genlikte büyük olandan küçük olan çıkartılır. Bu şekilde genlik bulunur. Dalgalar daha sonra birbirinden ayrılarak geldikleri yönde harekete devam ederler. Sönümleme veya sönmesi ise eğer aynı yayda simetrik ve zıt yönlü iki atma, genlikleri, genişlikleri aynı şekilde birbirlerine doğru yaklaştıklarında, bu atmalar karşılaştığında birbirlerini söndürürler. Bir anlık sönümleme gerçekleşir. Daha sonra birbirinden ayrılarak geldikleri yönde harekete devam ederler. Atmanın yayılma hızı ise F kuvveti uygulanmış M kütleli L uzunluğundaki bir yay V hızında, yani F kuvveti uygulanmış, yayın uzunluğu L, M kütleli V hızında hareket ediyorsa atmanın hızı V eşittir kök içinde F bölü mu ile bulunur. Buradaki F kuvvet, mu birim uzunluğun kütlesi, V ise hızdır. Birim uzunluğunun kütlesi kütlenin yayın uzunluğuna bölünmesiyle bulunur. Ayrıca ince yayda hız kalın yaydaki hızdan büyüktür. Hafif yayda ağır yaydan hız daha büyük, ağır yaydaki hızdan büyüktür. Yumuşak yayda sert yaydaki hızdan daha büyüktür.